Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar, bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Sizlere bir fıkra anlatacağım ve başlayalım. Ve arkadaşlar başlayalım. Bu arada arkadaşlar fıkramız şöyle. Hoca soruyor ki bazı öğrencilerine, öğrencilerim sizin anneniz babanız veya bir akrabanız sigara kullanıyor mu? Veya bir alkol bir şeyler kullanıyor mu? O da diyor ki, bir öğrencisi kullanılıyor, kullanmıyor. Kimisi yalan söylüyor. Kimisi kızlar, hocam benimki bıraktı. Hocam bir aralar içiyordu. Şimdi bir yıl önce amcası alışmıştı. Bir ara dedem içiyordu falan filan sallıyor kafası. Kimisi de bunu bana bunun babası demiş. Kimisi ispiyonluyor. Kimisi yalan söylüyor. Kimisi yani sevmediği bir akrabasını söylüyor falan filan falan filan. Sonra bir tane öğrenciye geliyor. Sonra hoca tekrar hocaya geliyor. Diyor ki hoca, ama diyor sigara içen öğrencilere söylüyorum ki babalarına siz onları uyarmayın diyor. Ama diyor onlara deyin ki diyor siz bak onları alırken diyor hani bir hocanın da BMW'si falan filan yok yani, öyle BMW'si oteli hiçbir şey yok. Sizin bir onlara o sigarayı alacağınız paraya bir BMW, bir otel, bir şey, bir araba, bir villa, bir ev, bir eşya, bir mobilya, yani mobilyaya geçmiyor, her şeyi alabilirsiniz diyor. Hocam diyor peki bir tane öğrenci direkt parmağı kaldırıyor. Söyle bakalım diyor. Ne diyeceksin diyor. Bakalım. Peki ne diyecek? Bu video bu anda duraklatıyorum, yoruma yazın arkadaşlar. Duruyorum. Bak sizin için duruyorum. Yazın, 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 yazın. Arkadaşlar hemen geçelim. Diyor ki hocam diyor sizin bir villanız var mı? Yok. Hocam diyor peki sizin bir diyor oteliniz var mı? Yok. Hocam diyor peki sizin diyor bir villanız var mı? Yok. Daha ne konuşuyorsun o zaman? Hoca da böyle susar ve sınıftan ve müdür odasına gönderir. Ve son. Finishim. Ve arkadaşlar burada videomun sonuna gelelim. Fıkra umarım beğenmişsinizdir. Ve burada videomuz arkadaşlar sonuna gelelim. Umarım beğenmişsiniz. Beğenip abone olup like atıp yorum yapıp paylaşmayı, kalmak bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.